Merhaba arkadaşlar. Bakın Doğa Nil kedisiyle beraber nereye geldin anneciğim? Pikniğe geldi. Hadi bakalım anneciğim. Kedini de çıkartalım. Evet. Hoppa.
Baktı.
Miau miau miau. Miau. Doğa Nil, karnım çok acıktı. Bana lütfen su verir misin? Bir de mama verir misin?
Tamam.
Evet, bu kabını çıkardık kedimizin.
Bu makas.
Makas, evet.
Şimdi.
Saçlarını tarayıp keselim. Kedicik, senin önce saçlarını tarasın bakalım Doğa Nil. Sonra da kessin. Evet. Sonra da mama kabına su koyalım. Ne?
Kopmuş.
O kopmuş olsun, onu geri takarız anneciğim. Koy onu içine. Evet. Hadi kedine su verelim önce. Suyunu içsin, sonra saçlarını keselim, olur mu?
Su koysana.
Tamam. Evet, şimdi kedinin suyunu koyuyoruz. Hadi bakalım kedicik, suyundan iç. Miau, çok susamışım. Çok susadım. Oh. Oh. <laughs> Oh. Çok susamış anneciğim, iyice suyunu içsin. Aferin kedicik. Birazdan sana mama da veririz. Tamam, çok içti anneciğim. Çok içti, çok ıslattın kendini kedicik. Evet, Doğa Nil şimdi kedisinin saçlarını tarıyor. Pamuk gibi olacak değil mi anneciğim? Ha?
Ne kesi de?
Sonra da kesecek miyiz? Hadi bakalım. Şimdi kedinin saçlarını kes bakalım. Şimdi Doğa Nil kedisinin saçlarını kesiyor. Miau. Çok güzel oldu Doğa Nil, çok beğendim. Evet.
Sonra seni.
Hadi bakalım kedicik, çok sıcak, birazcık daha su içebilirsin. Hadi bakalım, ver annem suyunu.
İçelim.
<laughs> Hadi bakalım suyunu ver. Oo. <laughs> Evet, çok güzel. Döküldü mü? Ne yapalım ya? Kedinin suyu dökülmüş çocuklar, ne yapsak acaba? <laughs> Al bakalım kucağına kedini bir sev bakalım anneciğim. Aa, üstüne de mi su gelmiş? Hadi kediye birazcık da mama koyalım, olur mu? Mama yesin. Hadi bakalım. Al bakalım Doğa Nil. Kedinin maması. Hadi kediye mama da koy. Hadi kendin de ye. Evet. <laughs> Kendin de ye, kediye de koy. Hı hı. Kedinin kabına da çıkar koy. Evet. Şimdi Doğa Nil kedinin mamasını koyuyor. Oo, çok güzel, çok güzel. Hemen mama yemeliyim.
Cipsi.
<laughs> Nom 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 nom.
O cipsi.
Nom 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 nom. Çok beğendim, çok güzel.
Benim cipsim. O benim cipsim.
Senin mi? Teşekkürler benimle paylaştığın için. Çok beğendim. Hmm.
Cipsi.
Nom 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 nom. Nom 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 nom.
Bundan verdim.
Verdin, çok güzel anneciğim.
Bundan verdim.
Doğa Nil, karnım çok doydu. Şimdi tuvaletimi yapabilir miyim?
Hı?
Ben gidiyorum tuvaletimi yapmaya.
Burayı yapabilir miyim?
Hı?
Tamam, ben tuvaletimi buraya yapayım.
Küçük tuvalette.
Efendim?
Burası küçük tuvalet değil.
Nerede yapacağım peki?
Uzakta yapacaksın.
Ee, burada yapsam olmaz mı?
Bu, bu küçük tuvalet değil.
Pardon, tamam, ben biraz uzağa gidiyorum, tamam mı? Tuvaletimi yapıp geleceğim. Doğa Nil, Doğa Nil.
Yaptın mı?
Evet, tuvaletimi yaptım. Artık kendi şeyime girebilir miyim? Evime girebilir miyim?
Yapamazsın.
Neden?
Kapattım artık.
Hadi bir gireyim ya. Çok sıcaklandım.
Hayır artık kapattım.
Aa, ben ne yapacağım peki? Biraz dolaşayım mı?
Hı hı.
Tamam. Çok güzelmiş burası. Çok eğleniyoruz değil mi beraber? Doğan'ı görmeden şuraya bir gireyim bakayım. <laughs> Oo. Oo.
Ne?
Doğa Nil, Doğa Nil, bak ben neredeyim?
Nasıl girdin oraya?
<laughs> Sana çaktırmadan girdim. Hadi şimdi geri çıkayım, olur mu? Hadi beni çıkart. <laughs>
Çok ıslanmışsın.
Çok mu ıslanmış?
Bu.
Oo, çok ıslanmışım. Biraz kurumam lazım. O zaman biraz güneşleneyim. Hadi beni yanına yatır. Yatır da güneşleneyim. Şuraya yatsın anneciğim. Buraya yatabilir. Hı hı, hadi yatsın oraya. Hmm. Kedicik sen burada birazcık uyu, tamam mı? Oo, çok güzelmiş hava. Doğa Nil, sen de cips mi yiyorsun? Ha?
Çok iyi.
Çok yiyorsun. Evet, güzel mi? Ne renk cips yiyorsun?
Evet, mavi.
Mavi cips. Aynı zamanda kedinin kafesi ne renk anneciğim?
Mavi.
Neden her şey mavi?
Çünkü ben maviyi çok seviyorum.
Aa, sen maviyi çok mu seviyorsun? Kedicik sen hangi rengi seviyorsun? Ben çok pembeyi seviyorum, pembeyi. Bakın kurdelam da pembe. Oley. Hadi ben de birazcık cips yiyeyim ya. Hmm.
Kırmızı gitti.
Hı hı, karıncalar olur burada ama. Ben karıncalarla oynamayı da çok seviyorum.
Hı hı.
Sen seviyor musun? Sevmiyor musun? Karıncalardan korkuyor musun yoksa?
Hı hı.
<laughs> Onlar çok küçükler, korkma onlardan. Çok tatlılar, çok çalışkan olurlar. Na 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 na. Aa, ayağım, ayağım, ayağıma diken battı galiba. Çok acıyor. Doğa Nil, ayağıma diken battı. Lütfen çıkartır mısın?
Doğa Nil, doktor malzemelerin yanında mı? Doktor malzemeleri.
Hayır yok.
Aa, tüy nasıl çıkartacağız? Belki o makası kullanarak çıkartabilirsin.
Tamam.
Evet bak makasın yanında. Bak anneciğim orada. Hadi çıkart bakalım. Doğa Nil çabuk çıkart. Çok acıyor ayağım. Çok acıyor. Bak orada işte ayağımın orasında. Hemen çıkartır mısın? Oo, aferin Doğa Nil.
Kaldım.
Çıkardın, hemen aldın. Oley. Hadi artık kafesime gireyim de eve götür beni. Dikeni buraya koydu Doğa Nil. Kedinin mamasının yanına. Kedimizin böyle maması kabı var değil mi? Bunu alalım.
Bir tane daha.
Bunu bunun içine koyalım. Kaybolmasın değil mi?
Bir tane daha yaptım.
Aa, Doğa Nil, Doğa Nil çabuk gel. Çabuk. Koş koş, ayağıma diken battı gene Doğa Nil koş. Koşsana Doğa Nil. <laughs> Aa, ayağıma diken battı.
Ne?
Bak Doğa Nil kocaman.
Aa.
Hadi bakalım çıkar onu ne olur. Evet. Oh. Ah, rahatladım. Çok güzel oldu. Aha, bunlarla top oynayabilir miyim?
Hı.
<laughs>
Bu benim. Bu benim.
Çok güzelmiş. Bu da benim olsun, tamam mı?
Hı hı.
Al attım sana. Attım.
Aa.
Sen de vur. Vur hadi. <laughs> Oley, çok eğlenceli.
Çok oynadım. Artık kafesine.
Tamam hadi artık kafesime koy. Biraz da parka gideriz, tamam mı? Evet artık kafesime giriyorum. Kafesimin kapağını açalım. Hop hop.
Biz eve gidiyoruz.
Bay bay Doğa Nil.
Biz eve gidiyoruz.
Eve gidiyorsunuz. Bay bay Doğa Nil. Sana o zaman görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.